Çok güzel oynadık. Hadi bakayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte mid lane'de Yasuo oynayacağız arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bir tık geç girdim videoya, kusuruma bakmayın. Bugün sizlerle birlikte izleyicimin bir şeyi üzerine, isteği üzerine arkadaşlar zırh deşme Yasuo kasacağız bugün. Ölmedim inşallah.
Gölge etmesinler, başka insan isterim.
Çok kötü. Bu arada arkadaşlar girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Bir videoya adam akıllı giriş yapamadım.
Her yerinde
Ee, dediğim gibi izleyicimin isteği üzerine zırh deşmeli bir Yasuo build yapacağım. Kendi bana build'i gösterdi. Ürünleri de gösterdi. Ben de onun dediği ürünlere girdim. Ama eşya sırasını söylemediği için ben de ona duruma göre çıkacağım. Dediğim gibi duruma göre çıkacağım. Ve arkadaşlar bu build videolarında biliyorsunuz ki ben dereceli atmıyorum.
evren kaos istiyor.
Ha. Yani dediğim gibi dereceli atmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden hızlı oyundayız şu anda gördüğünüz gibi. Karşımızda da Yasuo var şansı. Şimdi trollemek gibi olmasın, o yüzden dereceli de atmıyorum dediğim gibi bu build videolarını. Şimdi biraz dayak yedik gibi Yasuo'dan. Çok hareketli. Ee, build'i arkadaşlar şu anda ekrana gösteriyorum. Base atmayacağım bu arada. Ee, gösteriyorum arkadaşlar şu anda. S S'ini büyük ihtimal koymuşumdur videoya. Ya itemler böyle olacak. Bana bir şey göstermedi. Şunu çıkacaksın ilk başta diye ama. Bakalım, ben aklımda ayarladım neler çıkmam gerektiğini ilk başta. Helal, tamam. Evet, lane'e geldik. Şimdi Yasuo'muz kayıp. Değilmiş, tamam. Orası skinle oynuyorum gördüğünüz gibi. Abi ama öyle bir şey olur mu ya?
Evren kaos istiyor.
Lan gel be. Yemeyeceğim abi seni ya. <laughs> Allah Allah. Adamın tipe bak. Ulan ben de var ya hani nasıl kaçırıyorsam bu Q'ları arkadaşlar.
Kargaşa aramızda.
Ee, aldık gördüğünüz gibi Yasuo'yu.
Bir yanılsamadan.
Çizmemizi bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan tahsildara gideceğiz. Evet, şu anda geldik lane'e yine.
Duygularından güç al.
Bir tık iyi hasar yedik adamdan. Onu kabullenmem lazım.
Hiddeti serbest bırak. Öfkem büyüyor.
Çok güzel oynadık. Adamı valla deli ettik yani oradan oraya kaya kaya. Bu arada arkadaşlar ben çok iyi Yasuo oynayamıyorum. Onun için kusura bakmayın. Yani biraz çözmem lazım çarı.
Evren kaos istiyor.
Yone'yi çok oynarım ama Yasuo'yu neredeyse hiç oynamadım diyebilirim yani. Neredeyse hiç değil yani. Oynamışımdır bayağı ama alışamıyorum arkadaşlar ben bu karaktere çok fazla. Bu kayma mekaniği olsun falan. Benlik değil. Base'imizi çakalım abi hemen. Ya üf, yani. Bunun kaç tane Q kaçıracağım ben öyle.
İşte.
<laughs> Ne oldu? Flash'ını harcadı. R'sini de harcadı. Yani gerek yoktu bence o kadar zorlamaya abim.
Demek benimle konuşmaya geldin. Yine.
Ah kule vursa sana. Abi deli mi bu adam? Niye öyle bir şey yaptı şimdi? Gerek yoktu bence ama.
Çık beni zapt
Evet, lane'e geldik. Şimdi. <clears throat>
etmeyeceğim.
Yasuo'yu bekliyoruz. Hemen ittirmeden. Tamam, gördüm seni.
Öfkem büyüyor. Gerçek güç dibe vurmaktan gelir.
Öldü mü? Ölsün, öldü, tamam. Helal olsun valla. V P yazalım. Evet, lane'imize tekrar geldik. Yasuo kardeşim selamlamış bize.
Öfkem büyüyor.
Oh, o W neydi?
Bağışlaması yoktur.
Valla ben bile inanmadım yani <laughs> onun öyle attığımı.
Kaos istiyor.
Tamam.
Ateşim korkmuyor.
Abi adam çok ileride oynuyor falan. Öyle. Evet, tahsillerimiz bitmiş bu arada. Direkt base atacağım. Hiç beklemeyeceğim.
Bütün ihlalleri İlki. Değişim rüzgarı.
<laughs>
Duygularından güç al. Gölgelerin içinde karanlıktan saklanıyorlar. Öfkem büyüyor.
Hadi bakalım. Tahsildar'ın gücünü gördünüz mü yine? Adamı R'den indirdiğimiz gibi dokuz yüz doksan dokuz patladı. Adama flash atma şeyi bırakmadı. Şansı.
Sadece mahvolanlar gerçekten özgür. Fırtına da benim, yıldırım da.
Evet, bir yedi yaptık bu arada Yasuo'yu. Hadi bakayım.
Kaosu hiçbir şey durduramaz.
sekiz ikide durduran neydi o adama?
Korktan kork.
<laughs> Gel. Ah, ultisini harcadı. Yavaşla artık. <laughs> Ya oğlum. E, geberdin abi mesela şimdi. Yani. Ne var o kadar zorlamayı? iki bin beş yüz gold'umuz olmuş. Ben base atayım.
Seçmek dindiremez.
Bizi gördüler. Ha, kayıtmayacağız. Oo, altı yüz yedim. YouTube'da.
Kaos yangın gibi her yeri kapıp
Of, hasarı gördünüz mü?
Bırak kendini, bırak ki ıstırabı tatmaktır.
Çok iyi. Of, Q'yu sapladığımız tek Q vardı, görüyor musunuz? Bak. Yasuo yöne de çok çalışıyor tahsildar. Deneyin abi.
Pişmanlık yok.
Ama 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 ah, ölüyorum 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 ölüyorum. Aman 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 aman. Aman hocam. Tamam.
Düzen yalnızca ibaret.
Çok güzel girmiştim meğerse adam.
Hiç bilmiyorum. Ne yaparız ne ederiz? Bak. Q sağ tık bak abi.
Sadece
Adamlar tek yiyor. Yine tahsildar bir build. Yine on bire iki bak. Yine gayet iyi bir skor arkadaşlar. Allah düşürüyordum mikrofonu.
ateşin hırsı, değişim rüzgarı, buzlarından çal, ahengi itaate zorlamak için söylenen
<laughs> Ölmedi. Hadi ölür mü lan şey? Öldü bak abi. Tahsildar öldü adam. İnhibitör açalım ya.
ışık
Aa, Zed abi gelmiş. Hoş gelmiş. Öldük mü yine?
edeceğim.
<laughs> Bir daha zorlamayacağım.
Renge sarılırsan özgürlüğünü kaybedersin.
Evet. Evet tekledik. Ya yedim mi cidden?
Barış bir yanılsama.
<laughs> Kaçtım. <laughs> Abi Riot. Bağırıyor adam.
Kanunlar zayıfları bağlı.
Lan milyonlar olsa var ya. Oha. Adamın vurduğu hasarı görüyor musunuz?
Biz itaat etmek için doğmadık.
Ay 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 abi. Yasuo nereden çıktı? Allah'ım. Yasuo nereden çıktı ya? Çok kötü öldük. Of, zaten yarı cana düştük bile. Şu adam yüzünden. Can fullememiz lazım.
Kargaşa evreni ateşe veriyor.
Can çalmamız yok. Sıfır. Sıfır sıfır. Morden'in bir E atmasını bekleyeceğim bakayım. Güzel birine E atarsa tutarız yakalarız. R'yi aldı adam.
Edilemez.
Hakkıdır abi, alsın o zaman.
Hırsı, değişim rüzgarı.
M F kilo aldı lan.
Benim kılıcım, benim
Morde kaçtı lan.
Ha, devam ederlerse yamulturuz da.
Gerekenden asla pişman olma.
Yok, gelen yok. Morde'yi yediler orada. Biri tıkladı gelmedi daha sonra.
Savrulan çöllerde
Ah be, havaya uçsa derken F F geldi. Biz de burada maçı kazandık. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, hasar tablosuna baktığımızda, e, en fazla hasar atan üçüncü kişi biziz. Evet, güzel video oldu. Ben eğlendim. Bu ilk de güzeldi. E, o yazan kişiye de şimdiden selamlar. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucumuz aşağıda. Görüşmek üzere. Bay bay.